Satürn üçüncü evde. Kişinin gelişmesi ve benliğini bulması yaşamın ileriki devirlerine rastlayacaktır. Bir çocuk olarak çekingen ve ürkektir. Yalnız oynamayı ve küçük oyun arkadaşlarından uzakta yaşamayı bilmez. Eğer Satürn zararlı yerleşmiş ve Merkür tarafından etkileniyorsa, kötü alışkanlıklara bulaşma tehlikesi olacak ve eğer altıncı ev zararlı etkileniyorsa, alışkanlıklarının sağlığını ciddi olarak tehdit etmesi olasıdır. Daha sonraki yıllarda kişinin daha fazla arkadaş kazanma şansı yoktur ve kendisini ailesine ve az sayıdaki arkadaşlarına vakfeder. Zaten bunları da ağır ağır elinden kaçıracaktır. Bu konum kişinin çevresinde sürtüşmeler çıkartır ve yolculuklar için olumlu değildir. Merkür'ün iyi bakış açısı kişide soyut bilimlere karşı bir çalışma meyili verir.